Gençler yayladan çıktık. Şimdi yola devam ediyoruz. Yolumuzu bir on beş yirmi kilometre kısaltacak bir nokta var ve zaten gitmek istediğimiz nokta da bu taraftan. Ama ileride tabii yükseliş var, var. Kar başlıyor. Biz buradan, e, buraya kadar gelip karlı bölgeyi görüp gidilemeyecek yerden de dönmeyi planlıyorduk. Şu an kar başlıyor. Bakalım bu yoldan devam edebileceğiz mi? Yoksa bütün yolu tekrardan geriye dönüp ana yoldan geri mi döneceğiz?
Önümüzde şansımıza bir tane var.
Şu an Araf'tayız, evet. Şansımıza da bir araç var gerçekten. Yani belki de biz onun şansınayızdır bilmiyorum ama umarım bir sıkıntı olmaz. Şimdi onun gidişine bakarak devam edeceğiz. Bakalım, bindik bir alamete şu an. Gidiyoruz mu kıyamete? Yol şu an parçalı parçalı, full karlı değil ama deneyeceğiz bakalım şansımızı, deniyoruz. Şansımız bol olsun. Böyle güzel başka manzaralar olduğunda yine göstereceğim. Şu karşı taraf efsane ama. Dağın olduğu yer. Saatimiz iki buçuk. Umarım vakitlice,
Gün doğmuşa inmiş olur.
evet, gün doğmuşa gideriz. Eğer gidebilirsek, bu yoldan geçebilirsek bir de şelaleye gideceğiz. Hadi bakalım. Uzunlar Yaylası'na girişine geldik. Yaylada böyle evler var. Bir o tarafa doğru yürüyeceğiz, bakacağız ne var ne yok diye. Yolları şöyle tavşan izleri gördük. Tahmin ediyoruz ki tavşan yani. Daha iyi bilen varsa aşağıda yazabilir, onlar tavşan değil dana da diyebilirsiniz artık hangi hayvansa. Bakalım yaylaya gideceğiz. Yaylada kimse yok gibi ama bir yaşam yok gibi. Çünkü hiçbir giriş çıkış olmamış bugün. Hiçbir araba izi yok.
Kar yeni.
Ay, kar yeni. Evet. Dağların arasındayız. Şu arayı aşmamız gerekiyor birazdan. Bakalım neler olacak. Aşabilecek miyiz? Tavşanlar buradan gelmiş.
Ama tavşan da olabilir.
Abi sürekli tavşan ya.
Tavşan abi. Tık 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 tık.
<laughs> Aynen. Baksana bu köyde tavşanlar yaşıyor artık şu an. Kimse kalmamış. Tavşanlar bayağı bayağı ele geçirmiş. Aslında şöyle bir şey, tavşanlar insanların meyve bahçelerine böyle ki ağaçların böyle fidelerinden ya da çıkan o ufak tefek şeylerin adını şu an hatırlayamadım. Onları yiyorlarmış. O yüzden insanların bahçelerine giriyorlar. Ve o yüzden şu an şehirde inanılmaz bir tavşan ayak izi <laughs> var yani.
Her yerde.
Her yerde baksanıza. Güzel güzel bir köymüş. Burayı da görmüş olduk bu şekilde. Şimdi ise yola devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Arkadaşlar artık dağların arasına girmeye başladık. Size de manzarayı göstereyim. Woo! Sen daha iyi bilirsin abi. Girme bence kara ama.
Al, tamamen sokuyor.
Oha. Full kar. Neyse <laughs> geri dönüyoruz. İptal olduk biz. Çıkabileceğiz mi abi, ne diyor?
Deneyeceğiz. Macerayı seviyoruz.
Yani şuraya dönersek belki oraya güneş vurduğu için erimiş bile olabilir.
Muhtemelen erimiştir ama orada göl var. Sana o gölü göstermem lazım Furkan.
Hadi gidelim.
Onun için.
Hadi gidelim. Ne olur gidelim. Gidebilelim. Evet. Bak çok derin değil zaten kar. Bitmiyor.
Biraz daha yürüyelim.
Artık yapacak bir şey yok. Yürüyeceğiz birazcık.
Yok, burada bayağı şey. Farkında mısın? Yani burada bundan sonra çöker.
Evet. Aynen. Oha buz ha.
Bence drone'u alalım, yürüyelim. Buz buz. Çökerse de daha tehlikeli yani.
Buz evet. Kalırız yani orada.
Oturur.
Neyse artık yapacak bir şey yok. Gidebilir.
Dört çarpıyla geleceğiz bir dahakine.
Evet, yürüyebildiğimiz kadar yürüyüp en son noktadan da drone uçuracağız. Orada da size ilerisini göstermeye çalışacağım artık. Abi çok ilginç adımlar görüyoruz. Şu minik minik adımların ne olduğuna dair hiçbir fikrimiz yok. Şöyle gidiyor. Onun dışında böyle genel olarak bakir bir yerdeyiz. Şöyle arabamız gitmedi. Normalde buradan devam etmeyi düşünüyorduk.
Bu ne?
Aha burada bir hayvan daha var. Şunu da anlayamadım. Yani <laughs> çok yabani bir nokta.
Bak bak.
Evet. Böyle bir kuşumsu diyeceğim ama belki daha küçük kertenkele gibi bir şey herhalde. Kayanın altına gidiyor.
Galiba hayvan izi. Bak çapraz çapraz. Bak bak bak. Çapraz çizmişler.
Bak burada da var.
Bak bak çapraz çizmişler.
Aynen.
Bak şu ileriye bak.
Bak şurada kuyruğu sürünmüş büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle kertenkele gibi bir şey bu.
Furkan şöyle bak.
Yabanın tam ortasındayız, evet.
Çapraz bak. Çapraz yapmışlar.
Evet, sürekli çapraz geçmişler. Neden acaba? Şu an dağların arasındayız yani. Şeyde, bundan önceki videomu izlediyseniz eğer Tazı Kanyonu'nda sol tarafımızda böyle yukarıda böyle üstü karlı dağlar görünüyordu. Oradaki dağların şu an üstündeyiz biz de. Bunun diğer yüzü ve şuraya bakan şu aydınlık görünen kısımlar o videoda gördüğünüz yerler. Çok sevdim. Yani bu tarafı daha çok sevdim aslında kanyondan daha fazla. Üzerinde kar olan dağlar var. Gerçekten de. Yorulduk, arabamız geçseydi şu dağa tırmanıp başka bir noktaya geçecektik.
Bir tane daha göl vardı.
Ama şimdiye kadar geldiğimiz yolu tekrardan geri gitmek zorundayız. Ne yazık ki gidemedik. Ama da riske atmak istemiyoruz. Yapacak bir şey yok. Şimdi gidemediğimiz yere sizi götüreceğiz gençler. Hadi bakalım nereye gittiğimizi şu an görün siz de. Gençler az önce <laughs> aklımız çıktı. Süper bir videoyu çekerken, az önce izlediklerinizi çekerken drone'u bir süreliğine kaybettik aslında. Yerden bir iki yüz elli metre yüksekte ve bizden üç kilometre ötedeydi. Gelmesi için böyle bir, bir ufak bir küçük çaplı kalp krizi geçirdik. Bir depar attık falan. Yani sanki koşarak üç kilometre yakalayacağız gibi yani. <laughs> Yani çok ufak bir heyecan oldu ama hemen şöyle bir yüz metre koştuktan sonra tekrardan, e, geldi yani.
Değdi.
O yüzden yakaladık. Drone'umuza <laughs> kavuştuk tekrardan. Umarım güzel olur. Allah unutamayacağımız bir yolculuk oldu değil mi abi?
Süper oldu.
Efsane oldu. Şimdi bu son üç videodur sürekli drone'lu videolar falan görüyorsunuz. üç dört videodur. Yani sonraki videolarda ne yazık ki drone'lu videolar olmayacak. Ben yalnız yola devam edeceğim. Benim drone'um değil de Edgi abinin de.
Benim drone.
<laughs> Şimdilik.
<laughs> Her zaman.
Eyvallah abi. Vallahi çok güzel videolar oldu. Benim zaten uzun vadede yapmak istediğim şeyler de dünyayı gezerken e, bu tip böyle daha sinematik şeyler yapmak, daha güzel içerikler üretmek. Yani herkes bu şekilde zaten yaşam anısını anlatıyor ama bunun yanında ekstra amacım bunları da yapmak. Size böyle güzel seyir zevki yüksek şeyler e, ürettiğimi düşünüyorum. Umarım bunları sevmişsinizdir. Şimdi bu yolculuğumuz burada bitiyor artık. Daha fazla bir macera olmazsa burada bitmiş olacak bu video. Geri, geri dönecek.
Arabamız bile çalışıyor.
Umarım arabamıza da bir şey olmaz. Geri dönüş yolunu da buluruz. Ve yara yara döneriz. Eğer ekstra bir şey olduysa bunun sonunda zaten devam etmiş olacak. Olmadıysa da kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle. Gençler drone'u indirdik, şarjı bitti. Şöyle güzel video vardı. <laughs> Onu çekelim derken abi nerede iniyor? Baksana be. Bizi geçti mi? Geçti mi?
Evet, geçmiştik.
Geçtik. Yani nereye iniyor?
Önümüzde bir yerde ama.
Tepe var. Şu tepenin ilerisinde galiba ya. Sen sen arabayla gel.
Hadi o zaman bakalım.
Ben yürüyüp geleyim.
Tamam tamam olur olur.
Ha. Hadi bakalım. <laughs> Drone'u son şarjına kadar kullandık dedik. Nasıl olsa geri gelmeyeceğiz. Az önce dedim ya bir action olmasaydı <laughs> size tekrardan bir şeyler anlatmayacaktım ama action var. Bakalım nerede drone? Şuralarda bir yerde olması lazım. Şu tepeye doğruyu da. Yavaş. Yavaş gel yavaş. Ke- kenarda bir yerde. Ezmeyiz. İyi bakıyorum ben. Nerede drone? Dur dur. Şurada şurada buldum. Buldum. Dur. <laughs> Buldum. Vallahi. Dur ezme, <laughs> dur burada. Allah. Çok iyi inmiş. Helal olsun abi.
İyi pilotum.
Tebrik ederim, iyi pilotsun. <laughs> Al hadi çocuğunu.
Aynen.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim o zaman.
Sonraki videoda görüşelim.